Kur'an dünyevileşmeyi istiyor diyoruz. Anglo-Sakson sistemlerde sekülarite dedikleri şey, sen İngilizce'de böyle geçiyor. Frankofon sistemde laisite diyoruz. Yani din sınıfının tasallutundan, hegemonyasından kurtulmak demek. Öbürü de sekülarite, dünyevileşme. O da aslında o demektir. Çünkü Engizisyon hayatı cehenneme çevirmiş. Anglo-Saksonu, Frankofonu hepsi o, o beladan kurtulmak için mücadele ediyor. Biri laisite diyor, öbürü sekülarite diyor. İslam dünyası bizim kitabımızda bunlar zaten verilmiş. Bizim bunlara ihtiyacımız yok dedi, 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 dedi ama Engizisyon İslam dünyasında kuruldu. Kur'an hayata geçmedi ki. Müdafaa hukukçu dedelerimiz Büyük Atatürk niye laikliği getirdi, koydu anayasaya? Ne lüzum var efendim? Kur'an zaten nerede ya sen? Sen hayatı cehenneme döndürmüşsün. Engizisyonu kurmuşsun. İstavroz gitmiş, sarık gelmiş yerine. Ha, Engizisyon devam ediyor. İnsanlığın tecrübelerinden yararlanacaksın. Nedir o tecrübe? Sekülarite ve laisite. Şimdi kelimeyi Kur'an'da bulamazsın. Bunlar zaten İngilizce, Fransızca kelimeler. Ya böyle bir, bir saçmalığa gitmenin alemi yok. Kavram var mı? Kavram. Kavram lazım bize. Kur'an-ı Kerim sekülarite ve laisite manasında bir talep öne çıkarıyor mu? Allah şahit ki çıkarıyor. İkisini de istiyor. Tabi bu, bu, bu değil bunun delili bu. kırk tane var, ben yazmışım ilgili yerlerinde laiklik, Kur'an açısından laiklik diye bir küçük kitabım da var benim. O ikmal edilecek, o bir eskizdir. Ama şimdi Kur'an'ı tanıyor musunuz kitabı geliyor. Orada bunlar irdelenecektir. Dünyevileşmeyi isteyen kitap. Böyle bir başlık var orada. kırk sekiz tane başlık var. Biri de budur. Dünyevileşmeyi Kur'an-ı Kerim istiyor. Dünyada güzellik, ahirette güzellik. Dünyadan nasibini unutma. Sekülaritenin tanımıdır adeta. Ben hukukçu bir adam olarak bakıyorum, sekülaritenin tanımı orada da söyledim.
Öbür tarafta Allah'a vekaleten toplumu yönetmek yok diyor. Allah'a vekaleten ancak peygamberler toplumu yönetir. Peygamberlik bitmiştir. Allah'a vekaleti peygambere bile vermiyor zaten Kur'an-ı Kerim. Sen Allah'a vekaleten halife hazretleri, padişah hazretleri nasıl toplumu yönetiyorsun? Bu şirktir. Toplumdan vekalet alacaksın. Allah böyle bir vekalet kimseye vermiyor. Yok böyle bir şey. Bu ne? E, laisitenin tanımı bu. Bizim laik geçinenler <laughs> de onların da bunlardan haberi yok. Ben bunları meclis koridorlarında söylediğim zaman biz şimdi laikliği dinle mi savunacağız? Öyle mi? Öyle mi? <laughs> Peki sonra? Sonra çarşaf açılımı. Ne diyeyim ben şimdi? Ne diyeyim? Demeyeyim.
Ben devam edeyim.
Demeyeyim, zarara sokmayayım kanalımı. Ama o Bayburt'ta meşhur bir fıkra vardır. Üzen kurban olayım demiş. Anlıysan değil mi? Ha, siz anlıyor, anlıyorsunuz siz. Evet.